Bugünkü şartlarda dünya nüfusunun %20'si açlıkla ve yetersiz beslenmeyle yüz yüzedir. Açlık ve mutlak yoksulluğun hiç yenilmeyen veya israf edilmiş yiyeceklerin %10'uyla tamamen ortadan kaldırılması yapılan araştırmalarla ortadadır. Ne ekonomi eski ekonomidir, ne dünya eski dünyadır. Çok yediğinden obez olan çocukların olduğu dünya ile hiç yemediğinden eti kemiğe yapışmış çocukların olduğu dünya korkunç bir çelişkidir. Böylesi bir düzen Allah'ın nizamı olarak görülemeyecektir. Ekonomide yeni bir hikaye, milli ve manevi değerlerimizle temerküz etmiş yepyeni bir zihniyet devrimine ertelenemez ihtiyacın olduğunu görmeliyiz. Hem büyümeyi, hem sosyal gelişmeyi, hem de sosyoekonomik kalkınmayı sağlamak zorundayız. Önümüze dikilen bentleri birlikte aşmalıyız. Kronik ve konjonktürel hastalıkları kalıcı olarak tedavi etmeliyiz. Devletin kasasına sızan, milletin kesesini yağmalayan haramzadelerle hesaplaşmalıyız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni örümcek ağı gibi saran yüzyılın rüşvet ve yolsuzluk damarını kesip atmak hususunda sonuna kadar cesur olmalıyız. Türkiye ekonomisi toparlanma ve düze çıkma aşamasındadır. Enflasyon düşecek, hayat pahalılığı bitecek, kişi başına düşen gelir insanca yaşamaya dayanak olacaktır. Ez cümle fiyat istikrarı, finansal istikrar ve makroekonomik istikrar Allah'ın izniyle sağlanacaktır. Fakat bu amaca ulaşabilmek için yolsuzluk bataklığını kurutmak da mutlak bir zorunluluktur. Bizim temennimiz herkesin ahlaki sorumlulukla elini taşın altına koymasıdır. Örtünme, beslenme ve barınma sorunlarının hep birlikte vicdan seferberliğiyle üstesinden gelmek mümkündür. Karanlıktan şikayet etmek yerine bir mum da biz yakabiliriz. Bu ışıkta ise yeryüzü refahına kısa zamanda ulaşırız.